Darbe gecesi beş tanka birden direnen Yaşar Yaldız isimli vatandaşımızın bir konuşması var Adnan Bey. Allah iman gücü verdi diyor. Onu göstereceğim.
Beni korkutacaklarını sanarak tanklar üzerime sürdüler. iki üç kere manevra yaptılar. Ben kararlı olduğumu göstermek için tankın önüne yattım ve oradan kalkmamak üzere bayrağı salladım. Onlar çok kararlıydı, bilinçliydiler de. Ama bir tek vatan evlatlarını, gerçek vatan evlatlarını hesaba katmamıştı. Oradaki tankların sayısı beş, on, yüz olması hiç fark etmez. Benim yalnız olmam da fark etmez. O gün Allah içimizden korkuyu aldı, içine iman verdi. Biz de o imanla birlikte o tankların önünde dimdik durduk.
Maşallah.
Tabii o bir mucize.
Evet.
Yani onu hesap edin. Çünkü darbe prensibinde halkın korkması vardır. Halk zaten korkacağı için denir ve ondan sonra darbe yapılır. Yani yüzde yüz halkın korkması prensibine dayandırılır darbeler. Halkın korkmaması, cesur olması ihtimali sıfır olarak düşünülür darbede. altmış darbesinde falan öyle de halk zaten korkar çıkmaz dediler. Bir avuç albayla bitirdiler. O ara halk bilinçsizdi. O kadar bilinçli değildi ama şu an millet Darwinizme, materyalizme karşı bilinçli ve şehadet kültürünü çok iyi aldılar. Geceli gündüzlü bunun eğitimi verildi.
Maşallah.
Ve yiğitliğin, kabadaylığın, delikanlılığın eğitimi verildi. Dolayısıyla bundan sonra güç yetirmelerinde bir konu olmaz. Tırsak tırsak gezecekler.
Evet.
Ayaklarının altına baka baka. <laughs>
İnşallah.